Evet arkadaşlar, ilk 3 dakikalık videomuzdan sonra hemen bir sonraki videoya başladım ve şimdi konumuz SSH yani güvenli shell, güvenli kabuk, Secure Shell. Ağ kavramları odasında Telnet protokolünü kullandık. Uzak sistemlere giriş yapmak ve onları yönetmek çok kolay olsa da tüm trafik düz metin olarak gönderildiğinde risklidir. Ağ trafiğini izleyen herhangi birini kullandığınızda oturum açma kimlik bilgilerinizi ele geçirmesi kolaydır Telnet ile. Bu soruna bir çözüm gerekiyordu ve Tatu Ylönen güvenli kabuk yani SSH protokolünü geliştirmiş ve SSH 1'i 95'te ücretsiz yazılım olarak yayınlamış. İlginçtir ki aynı yıl Netscape Communications da SSL 2.0 protokolünü yayınlamış. Daha güvenli bir sürüm olan SSH 2, SSH-2 96'da tanımlanmış. 99'da OpenBSD geliştiricileri SSH'ın açık kaynaklı bir uygulaması olan OpenSSH'ı yayınlamış. Günümüzde bir SSH istemcisi kullandığınızda büyük olasılıkla OpenSSH kütüphanelerine ve kaynak koduna dayanmaktadır. Bakın, günümüzde bir SSH istemcisi kullandığımızda büyük olasılıkla OpenSSH kütüphanesine ve kaynak koduna dayanıyormuş arkadaşlar. OpenSSH birçok avantaj sunar. Bunlardan birkaçını sıralayalım. Güvenli kimlik doğrulama, parola tabanlı kimlik doğrulamasının yanı sıra SSH açık anahtar ve iki faktörlü doğrulamayı da destekliyormuş arkadaşlar. Gizlilik, OpenSSH uçtan uça şifreleme sağlayarak dinlemeye karşı koruma sağlar. Ayrıca aracı saldırılara karşı koruma sağlamak için de yeni sunucu anahtarlarını size bildirir. Bu da Man in the Middle ataklarına karşı savunma sağlayacağını söylüyor. Bu konulara geleceğiz. Bütünlük, kriptografi değiştirilen verilerin gizliliğini korumanın yanı sıra trafiği bütünlüğünü de korur. Tünelleme, SSH diğer protokolleri SSH üzerinden yönlendirmek için güvenli bir tünel oluşturabilir. Bu kurulum VPN benzeri bir bağlantıya yol açar. Bakın, tünelleme yapıyormuş SSH. Yani diğer protokolleri SSH üzerinden yönlendirmek için bir tünel oluşturuyor ve bu kurulumda VPN benzeri bir bağlantıya yol açıyormuş. X11 yönlendirme, eğer grafiksel kullanıcı arayüzüne sahip Unix benzeri bir sisteme bağlanıyorsanız SSH ağ arayüzünden grafiksel uygulamayı kullanmanıza olanak tanıyormuş arkadaşlar.
Bu da kullanıcı dostu bir özellik olarak bunu söylemiş. Bir SSH, SSH username at hostname bu komutu vererek sunucuya bağlanabilirsiniz diyor. Bir SSH bağlantısı kurmak için kullanıcı adınız oturum açtığınız kullanıcı adıyla aynıysa yalnızca nokta girmeniz gerekir diyor. Bu şuna bakayım. Bakalım. Kullanıcı adınız oturum açtığınız kullanıcı ile aynıysa yalnızca şunu girmeniz gerekir diyor. Ardından bir parola girmeniz istenir ancak açık anahtarlı kimlik doğrulama kullanılıyorsa hemen oturumunuz açılır demiş. Ha, pardon. Bakın, bu biraz çeviride sıkıntı oluyor da. Kullanıcı adınız oturum açtığınız kullanıcı adıyla aynıysa yalnızca şu SSH hostname'i girmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Aynen. Aşağıdaki ekran görüntüsü uzak bir Kali Linux sistemine Wireshark çalıştırma örneğini göstermektedir. Argüman -x örneğin bu nasıl çeviriyor bunu ya? Şuradan deneyeyim bakayım aynı mı çevirecek? Aşağıdaki ekran görüntüsü uzaktan bir Kali Linux sisteminde Wireshark çalıştırma örneğini göstermektedir. Grafiksel arayüzlerin örneğin SSH 192 168 24 148/x çalıştırılmasını desteklemek için /x argümanı, yani tire x slash dediğim tire x argümanı gereklidir. Yerel sistemde uygun bir grafiksel sistem yüklü olmalıdır. Bu sayede bize ne yapıyormuş? Wireshark'ı çalıştırıyormuş. Örneğin bunu yaptığımızda hemen şuna bakalım. Tam anlayamadım bu kısmı ama bir kez daha okuyalım. Tamam, Wireshark örneğini gösteriyor. Grafiksel arayüzlerin örneğin bu SSH, bu IP adresi /x çalıştırmasını desteklemek için /x argüman gereklidir. Yerel sistemde uygun bir grafiksel sistem yüklü olmalıdır demiş. SSH 190 162 24 148 /x demiş ve bir şeyler olmuş. Tam da anlamadım bu /x şeyini ama grafiksel arayüzün çalışmasını desteklemek için bu x'i kullanıyormuşuz. Yerel sistemde de bir grafiksel sistem yüklü olmalıdır diyor. Burada Wireshark'ı mı çalıştırdı, farklı bir şey mi oldu onu bilemiyorum.
Çünkü buraya Wireshark'ı da kendisi eliyle girmiş. Bakalım deneyince ileride göreceğiz bunları. Telnet sunucusu 23 numaralı portu dinlerken SSH sunucusu da 22 numaralı portu dinler diye de önemli bir bilgiyi kısa bir şekilde bırakmış. SSH protokolünün açık kaynaklı uygulamasının adı nedir arkadaşlar? OpenSSH miydi? OpenSSH, aynen öyle. Hemen burayı da yapalım. Şuradan çevireyim. SFTP, SSH dosya aktarım protokolü anlamına gelir. Yani herhalde Secure File Transfer Protocol olabilir arkadaşlar. Bu SSH dosya aktarım protokolü anlamına geliyormuş ve güvenli dosya aktarımına olanak tanır. SSH protokol paketinin bir parçasıdır ve aynı zamanda port numarası olan 22'yi paylaşır. OpenSSH sunucu yapılandırmasında etkinleştirilirse OpenSSH sunucu yapılandırmasında etkinleştirilirse SFTP, username at hostname gibi bir komut kullanarak buna bağlanabiliyormuşuz. Giriş yaptıktan sonra sırasıyla dosya indirmek ve yüklemek için get file name ve put file name gibi komutlar kullanabiliriz. Genel olarak SFTP komutları Unix benzeridir ve FTP komutlarından, yani File Transfer Protokolünden farklı olabilir. SFTP, FTPS ile karıştırılmamalıdır. FTPS'in File Transfer Protocol Secure, yani güvenli dosya aktarım protokolü anlamına geldiğini düşünmekte haklısınız. FTPS nasıl güvenli hale getirilir? Evet, tıpkı HTTPS gibi TLS kullanılarak güvenli hale getirildiğini tahmin etmekte haklısınız ki biz zaten şu an bunu öğrenerek böyle gidiyoruz. FTP ama olay farklı anladığımız kadarıyla, göreceğimiz kadarıyla FTP 21 numaralı portu kullanırken FTPS genellikle 990 portunu kullanır. Sertifika kurulumu gerektirir ve kontrol ve veri aktarımı için ayrı bağlantılar kullanıldığından katı güvenlik duvarlarına izin vermek zor olabilir. Bir SFTP sunucusu kurmak, OpenSSH sunucusunda bir seçeneği etkinleştirmek kadar kolaydır. HTTPS, SMTPS, POP3S, IMAPS ve güvenlik için TLS'e dayanan diğer protokoller gibi FTPS'in de güvenli bir şekilde çalışması için uygun bir TLS sertifikasına ihtiyacı vardır demiş.
Burada edindiğimiz bilgiyi bir daha bakalım. Burada SFTP, FTPS ile karıştırılmamalıdır. FTPS, File Transfer Protocol Secure anlamına geldiğini düşünmekte haklısınız. FTPS nasıl güvenli hale getirilir? Evet, tıpkı HTTPS gibi TLS kullanılarak güvenli hale getirildiğini tahmin etmekte haklısınız diyor. FTP 21 portunu kullanırken FTPS genellikle 990 kullanır. Sertifika kurulumu gerektirir. Kontrol ve veri aktarımı için ayrı bağlantılar kullanıldığından katı güvenlik duvarlarına izin vermek zor olabilir. Demek ki doğru anlamışız. Burada bize aksini belirtmedi dedik. Şimdi buradaki view site dedik. Hemen soruya bakalım. Bayrağı almak için sitedeki talimatı izleyin. Hadi bakalım. Temiz metin protokolünü güvenli protokolle eşleştirme. Bu modülde öğrendiğimiz gibi her protokol varsayılan bir bağlantı nokta numarası yani port kullanır ve güvenli sürüm farklı bir portu kullanır. Aşağıdaki araştırmada temiz metin protokolünün port numaralarını ve secure'lerini ile eşleştireceğiz. İşte HTTP, HTTPS'in port numaralarını eşleştireceğiz. İşte örneğin HTTP varsayılan olarak TCP 80'i kullanırken HTTPS TCP 443'ü dinler diyor. 80 ve 443'ü eşleştirmemiz gerekir. Normaliyle secure'ünü eşleştireceğiz. Hangi şeyleri dinlediğini hadi bakalım. 80 böyle 443 değil mi? O burada ama bakmamız gerekecek notlarımıza. Hadi bakalım. Şimdi SSH Telnet'le SSH'ı eşleştirelim. Telnet 23'ü kullanıyor. SSH 22'yi kullanıyor. SMTP 25'i kullanıyor. SMTPS 465 ve 587'yi kullanıyor. Burada 587'yi geçmişler. Yani SMTP 25, SMTPS S 587, POP3 110, POP3S 995, IMAPS 993, IMAP 143. Son olarak da 21'e 990 kaldı. 21'e 990 da hemen bakalım. Şöyle 990'ı aratsak burada var. Burada yok.
Tamam, bunu internetten kendimiz bakalım öyleyse. Çünkü burada bulamadık. Burada var mı? Aynen, burada var. FTP yani File Transfer Protocol 21'i kullanırken File Transfer Protocol Secure 990'ı kullanır. Bunu da buradan görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bunları akılda tutmak tabii ki önemli. Fakat hepsini tutmak da hop o kadar kolay değil. Bir daha başladık buna. Hadi bir daha yapalım. Öyleyse. Bu Telnet SSH eşleştirmesi. Bu HTTP HTTPS eşleştirmesi. Buradaki şey neydi? 21'e 990 S yok F, hoppa, nereye gittik? 21'e 990 FTP HTTPS eşleştirmesi. Son iki tane kaldı. Hemen şuraya bakalım. SMTP ile SMTP S eşleştirmesi da IMAP ile IMAP, bir saniye. Pardon. 110 neydi? POP3 ile 9 POP3 ile POP3 S'i eşleştirdik. Şimdi ise IMAP ile IMAP S'i eşleştirip bir daha yapmış olduk. Akılda tutması çok kolay değil. Ama adım adım öğreneceğiz deyip sonraki dersi de ayrı bir şekilde VPN'e ayırıp bu odamızın da sonuna gelelim arkadaşlar. Sonraki odada görüşmek üzere. Artık çok az kaldı. Uygulamalı ve eğlenceli yerlere analiz etmeye, bir şeyler yapmaya başlıyoruz. Buraya kadar tek tek geldiyseniz sizi tebrik ederim. Çok güzel şeyler yavaş yavaş olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.